Sevgili arkadaşlar, diğer bir husus gençlerle ilgilidir. Gençler milletimizin geleceğidir. Geleceğinizin sağlam olması için gençliğinizin yetişmiş ve de kültürlü, eğitimli, maneviyatlı, donanımlı olması lazım. Ama bugün maalesef biz gençlerimizin önünü kesiyoruz. Çocuklar liseyi zar zor bitiriyor. Ondan sonra gel, e ne olacak? Sınavlara gir. Üniversiteye girmek için sınava giriyor. E kardeşim, şu kadar milyon insanın içinde iki yüz elli üç yüz bin insan üniversiteye girerse bunun beşte dördü harcanır. Ancak beşte biri üniversiteyi kazanır. Onun için her yıl öğrenci kardeşlerim, evlatlarım üniversiteden mahrum kalıyorlar. Şimdi gençler size hitap ediyorum. Var mısınız bu setleri yıkıp atmaya? Var mısınız? Allah hayırlı eylesin. İnşallah sınavsız üniversitenin kapılarını açıyoruz. Var mısınız? yedi Haziran'da bu yetkiyi verin. İlk gün alacağımız karar sınavsız üniversitedir. Şimdi bu insanlar, bu insanlar eğitimi bilmediği için e peki bu kadar insanı ne yapacaksınız? Ya memleketimizde bina mı yok? Sen dershanelerde bir sürü hocalar var. Hızlandırılmış bir akademik çalışma altı ay içerisinde o kadar akademisyen piyasaya çıkar. Hayır, Türk dünyasında benim binlerce akademisyen dostum, arkadaşım var. Onlara biz kapılarımızı açacağız. Benim evlatlarıma hizmet edecekler. Var mısınız? Hiç endişe etmeyin. Diğer bir husus, kardeşlerimiz otuz yaşa varmış, okuyamıyorlar, mezun olamıyorlar. Onları da hızlandırılmış bir eğitimle üniversiteden mezun edeceğim. Mezun oldukları gün, yani üniversiteyi bitirdikleri gün ne yapacağım biliyor musunuz? Hepsini tayin edeceğim. Resmen memur edeceğim. Anlaşıldı mı? Üniversiteyi bitiren hiçbir kardeşim daha sokaklarda dolaşmayacak. Birazdan gelecek hocam, nerede bulacaksın bu iş yerlerini? Göreceksiniz o kadar iş yerimiz olacak ki işten başımızı kaşıyamayacağız. Ve göreceksiniz bizi işçi yapan Avrupalıyı memleketimde işçi yapacağım. Var mısınız buna?
Bu ufku olmayan, bu düşüncesi olmayan, bu projesi olmayan insanlara yıllardan beri ülkeyi tems- teslim ettiniz. Aç, susuz bir çare yaşıyorsunuz. Tarım bitti, hayvancılık bitti, madencilik bitti, denizcilik bitti, ticaret bitti. Her şey bitme noktasına geldi. E Türkiye büyüyormuş. Ya sen kimi kandırıyorsun be? Sen borç alarak, borç alarak, büyüme taklidi yaparak milleti kandırıyorsun. Borçla bir ülke kalkınmaz. Ya bugün bir trilyonun üzerinde Türkiye'nin borcu var. Sen Türkiye'nin istiklal mücadelesinin niçin başladığını biliyor musun? Duyunu Umumiye devresinde alınan borçlar yüzünden İngiliz İstanbul'u işgal etti. Fransızlar Ad- Adana bölgesini işgal etti biliyorsunuz. İtalyanlar keza öyle, Yunanlar öyle. Yani biz kurtlara, kuşlara borçluyduk ve kapımızı süngüleriyle, tüfek namlularıyla çaldılar, içeri girdiler. Merhum Mustafa Kemal Atatürk o gün yola çıktı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bu gerekçeyle Samsun'a adımını attı. İstiklal mücadelesini başlattı. Bugün biz bunu başlattık. Var mısınız? Evet kardeşlerim, gençleri mezun ettik. Bunlar ne olacak? Yuva yapacak, evlenecekler. Onlara da uzun vadeli evlenme kredisi faizsiz veriyoruz. Faiz bizim dönemimizde mezara gömülecek. Daha kimsenin böyle bir derdi olmayacak. Var mıyız buna? Uzaktan pek iyi gelmiyor ses. Var mısınız? Var mısınız? Sağ olun. E, derya gibi sağ olasınız. Allah razı olsun.
İş var, Haydar var, İş var, Haydar var, İş var, Haydar var. Vatanın kalasıyız, hiç yılmaz bekçisi, hiç yılmaz bekçisi.